Buydum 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 buydum.
Ula Yunus, ula ala bu çayı iç de biraz ısınırsın.
Sağ ol Temel amca, sağ olasın.
Ula bu ne hal böyle ya? Bu soğukta hiç böyle atletler oturulur mu?
Abi benim elimde değil ki, ne yapayım?
Ya nasıl elimde değil? Ya donacaksın bu soğukta, ya öleceksin.
Ya babam ceza verdi bana.
Bu nasıl cezaymış böyle?
Ya ne bileyim, bugün kaza mı çıkardı?
Ee?
Yarın pondulumu çıkaracak.
Allah Allah, niye peki ula?
Ya babam ille evlendirmek istiyor beni. Tamam mı? Diyor ki ya evlenirsin diye ya daha böyle tir tir titrersin diye.
Peki bu evlenme konusunda ne düşünüyorsun? Bir karar verdin mi?
Evlenmeye değil, yarın pondulsuz nasıl gezeceğim onu düşünüyorum.
Nasıl?
Ula Şehmettin bir dur da bir dur. Ula öyle uykum var ki daha sonra geliriz.
Olmaz Suhettin. Adamdan zar zor izin aldım zaten.
E burada ne yapacağız ki biz?
Çok para kazanacak, çok.
Nasıl para kazanacağız?
Şimdi içeride Erzurumspor Kulübü'nün başkanı var.
E
Seni ona süper zenci futbolcu diye satacağım. Ama sakın içeride konuşma.
tamam Şehmettin konuşma.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Şahmettin. Buyurun.
Kusura bakmayın, siz de böyle rahatsız edirik ama çok önemli bir mevzu için geldim.
Neymiş bu önemli mevzu?
Bizim Erzurumspor'a süper bir futbolcu getirdim.
Bu mu süper futbolcu?
E bakmayın siz hele göründüğüne. Ta Afrikalardan geldi. Yol yorgunu.
Ha, o zaman onu bir uyandırak. Bakak nedir ne değildir. Şahmettin ne oldu bu adama?
E tabi. Erzurumspor gibi büyük bir kulübe transfer olacağını duydu ya. Heyecandan rengi attı.
Ne?
Ula Selo! Ula niye havaya bakıyorsun?
Vallahi güvercin arayan Feyzo.
Güvercin mi arıyorsun? Ula ne yapacaksan güvercini?
E kafama pislemiştir.
Ee?
E beni kandırmıştır.
Ula nasıl kandırmıştır?
Ulan akşam buradan geçiydim. E, bu saçakların birinde bir güvercin kafama pisledi. Ula dedim talih kuşudur. Valla ona güvendim. Cebimdeki son parayı piyangoya yatırdım.
E sonra ne oldu?
Ula amorti bile çıkmadı. Onu bulup hesabını soracağım bunun. Beni kandırmanın ne demek olduğunu.
Ula bu kadar güvercin arasında onu nasıl bulacaksan?
E, bulacağım onu.
Nasıl bulacaksan?
E, rengini biliyorum. Valla gerekirse bütün çatılara bakacağım.
Ula peki güvercini bulunca ne yapacaksan?
E, Ona bu hapı içireceğim.
Ula bu ne yapıyor?
Kabızlık hapıdır.
Ula bunu güvercine niye içireceksin?
Ya benim başıma pisledi. Ben onu talih kuşu sandım. Vay ben öyleydim. Ulan son paramı da piyangoya verdirtti bana. Umutlarımı yıktı, hayallerimi yıktı. Ama şimdi bunu içerse bana kabız olur. Başkasının umutlarıyla oynayamaz. Kimsenin kafasına pisleyemez. Ulan kimseyi kandıramaz. Hınzır hayvan.
Oy!
Dursun! Uşağım Dursun! La gel buraya bakayım.
Buyur baba.
Ula artık evlenme çağın geldi.
Geldi mi?
Ulan ne demek geldi mi ya? Ha bu Mehmet bile geldi seni geçecek, sen hala avucunu yalayasın.
Beni geçer tabi. Onun yediğini ben yesem onun iki katı olmuştu. Baksana olmuş Tosun Paşa.
Yiyecek tabii. Ye uşağım, ye, ye. Tosunum benim. Kaç tane manitası var biliyor musun?
Kaç tane?
Sen hala bekliyorsun. Ula Mehmet, sen evlenmek istediğinde sen babana söyle sana şöyle allı şanlı muhteşem bir düğün yapayım. Bak hoşuna gitti nasıl gülüyor.
Sen eskiden beri hep öyle yapıyordun zaten baba. Hep o aileci gösteriydin, bana göstermiyordun ki.
Sus lan konuşma boş yere. Yok ilgi göstermeyeyim.
Sanki ben cam avlusuna buldum.
Ulan hiç utanmak yok sende değil mi ya? Katır kadar olmuşsun hala bekliyorsun.
Yok, Katırka'da olmadım.
Ne demek olmadı?
Geçen ahire gittim.
Ee?
Böyle gittim katırın yanına, böyle baktım. Katır benden böyle iki üç santim daha uzun.
Nasıl? Ulan Dursun. Madem ki ahire gittin, bizim eşekle boyunu ölçtün mü?
Yok, niye ki?
Belli. Katır kadar olamamışsın ama eşek kadar olmuşsun. Hem de eşşoğlu eşek. Salak herif.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.